Bugün yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin yıl dönümünde vesayetçi ve darbeci zihniyeti kınamak için bir aradayız.
AK Parti Çorum İl Başkanlığı İnsan Hakları Komisyonu yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin yıl dönümünde bir basın açıklaması yaptı. Darbe fotoğraflarının yer aldığı bir sergi açtı. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin altmış beşinci yılında AK Parti Çorum İl Başkanlığı İnsan Hakları Komisyonu üyeleri Hürriyet Parkı'nda bir araya geldi.
Olmadığı kadar. Hadi bakalım.
Burada partililer adına İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Zekeriya Kuyumcu bir konuşma yaptı.
yirmi yedi Mayıs sadece bir darbe tarihi değildir. Maalesef ülkemizde darbeci zihniyetin doğuşunu ve vesayet mekanizmalarının kurgulanmasını temsil eder. O günden sonra birçok darbeci ve cuntacı cesaretini yirmi yedi Mayıs'tan almış ve yirmi yedi Mayısçıların kurguladığı düzenin içinde sivil ve demokratik siyaseti kontrol altında tutmak istemiştir. Milletin iradesi yerine vesayet zihniyeti geçirilmiştir. Bu bakımdan yirmi yedi Mayıs tarihimizde sürekli tekrar edecek olan bir zihniyetin tohumlarını saçmıştır.
Zekeriya Kuyumcu dönemin C H P yönetimini de eleştirdi.
Dönemin C H P Genel Başkanı İsmet İnönü, darbenin başına geçen ve hemen ertesi sabah kendisini arayıp emrindeyiz diyen, diyen Cemal Gürsel'e büyük iş başardınız, asıl ben sizin emrindeyim diyerek C H P'nin darbecilikle tarihi ilişkisini açıkça dile getirmiştir. O tarihten bugüne C H P'liler her türlü darbenin ya önünde ya arkasında ya da yanında olmuştur.
Kuyumcu, Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti döneminde bu vesayet mekanizmalarını milletimizin desteğiyle teker teker çökerttik dedi.
Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti döneminde bu vesayet mekanizmaları milletimizin desteğiyle teker teker çökerttik. Devlet millet kucaklaşmasını insa, inşa ederek milletin iradesini yeniden tesis ettik. Ancak unutmamak gerekir. Vesayet çökmüş olsa da bazı adreslerde vesayetçi zihniyet hala yaşıyor.
Kuyumcu'nun konuşmasının ardından bin dokuz yüz altmış darbesinin fotoğraflarının yer aldığı sergi gezildi.